Yürü lan.
Abi bari montu verseydiniz ya.
Yürü lan. Parayı getirdiğinde alırsın.
Ya grip olacağım, yapma be ya.
Bir de grip olacağım diyor ya. Oğlum yürüsene lan.
Tamam ya, tamam. Ulan bir monta bile tenezzül ediyor şerefsizler ya. Allah'tan telefonumu almadılar. Hemen oğlanı arayayım bari.
Sağdan geliyor, sağdan.
Tamam abi, bir saniye. Aa, babam arıyor. Alo baba.
Oğlum heh, hemen eve geç, ben geliyorum.
Tamam baba, sen neredesin?
Ya sen benim nerede olduğumu boş ver, hadi kapat.
Bu kim ki acaba? Aa Hacer, hoş geldiniz.
Ay merakımdan çıktım geldim vallahi.
İyi yapmışsın canım. Benim de canım sıkılıyordu zaten. Geçin geçin.
Ne telefon telefon.
Dur oğlum vereceğim. Al anneciğim sen geç içeride oyna. Ee Yaprak, çocuklar nerede? Dönmediler mi daha annenden?
Yok canım. Bir Poyraz geldi. O da ablamı özledim diye gitti.
Zor ya. Ee sen ne yaptın? Affetmeyi düşünüyor musun Haydar'ı?
Bilmiyorum. Kafam çok karışık. Yine aynı şeyleri yaşayacağım diye çok korkuyorum.
Korkacak ne var? Bak adam pişman olmuş. Sana kendini affettirmek için de elinden gelen her şeyi yapıyor.
Ulan son iki yüzüm de gitti, iyi mi?
Yaşadıklarım az buz bir şey değil. Ben bir daha ona dönersem ailem beni tamamen siler.
Ya ailen her zaman yanında olamaz ki. Biraz ağırdan al, onun da burnu sürtsün.
Doğru diyorsun galiba. Hem bu arada ne kadar ciddi olduğunu da görmüş oluruz.
Aynen, akıllı kadının hali başka oluyor canım.
Ben çayları koyayım.
Annem, canın sıkılmadı değil mi?
Deden nerede oğlum?
Bilmiyorum ki baba, bugün hiç görmedim.
Allah Allah, nereye gitti ki bu adam ya?
Senin burada ne işin var?
Ya sen beni bırak bırak. Senin acil köye gitmen lazım.
Kafayı mı yedin? Bu havada kış günü soğukta kalk, köye gidilir mi?
Ya baba bak ciddi diyorum, çok kötü şeyler olacak.
Ya ne kötü olacakmış, kim bilir ne poklar yedin yine.
Ya babacım sen niye bana hiç güvenmiyorsun?
Senin iki lafından birisi yalan, sana nasıl inanayım?
Bak bu sefer durum farklı. Bana istediklerini yaptırabilmek için sevdiklerime zarar verebilirler. En fazla da senin için korkuyorum.
Duyan da babasını ölüm ediyor zanneder. Çık buradan git lan.
Tamam baba. Umut sen benimle gel bir dakika.
Tamam baba.
Baba ben kime kötülük ettim ki?
Bak oğlum, dedem beni anlamıyor. Ama o herhangi bir şey olursa bana cepten acil ulaşıyorsun.
Tamam baba, sen merak etme.
Neyse ben şu montu alıyorum. Sen dedene bir şey deme. Hadi Allah'a emanet.
Ciğer, var mı beni arayan soran?
Yok abi, o gün de Umut bir şeyler söyledi. Senin kapıya gelmişler.
Sorma. Eğer beni gelip soran olursa memlekete gitti desen.
E sen ne yapacaksın abi?
Sorma. Define işine giriyorum.
Anlatsana abi biraz, merak ettim.
Merak edersin tabii. Ama abin oradan bir soğuk içecek aç bakayım. Öyle anlatacağım sana.
Soğuk bir şey derken abi?
Gazoz tabii oğlum. Müslüman adamız lan biz.
Seni bana kim gönderdi?
Siverek bab abi. Selamımı söyle, o halleder dedi.
Demek Siverek'le ha? Benim mapus arkadaşımdır. Hatrı çok, kıramam onu.
Abi yap bu iyiliği. Altında kalmayız. Her türlü halledeceğim senin işini de.
Hele yanaş. Ben uğraşamıyorum. Kalp, şeker, ne ararsan var bende. Yoksa babamın oğluna güvenip bu haritayı vermem.
Tamam abi. Söz verdiğim gibi. Çıkarsa yarısı senin.
İyi bakalım. Al şunu. Fazla da dikkat çekme buralarda. Kazma kürek dışında da bir şey kullanma. Bunlar hassas şeyler.
Tamam, sıkıntı yok. Ciğer sen ne yapıyorsun ya?
Abi bir şey yok ya. Yakınlaştırıp bakacaktım sadece.
Hadi lan. Biz kellemizi koyduk oğlum bu işe.
E abi, var mı öyle bir şey cidden?
Denemekten başka çaremiz yok oğlum. Ya hero ya mero. Hadi ben kaçar.
Abi ben de ortak olsaydım. Gazozu da bırakmış.
Anne, Öykü nerede bu saat olmuş ortada yok?
Öykü işe başladı.
Okulu bıraktı mı yoksa anne? Benim neden haberim yok?
Okul mu ne? Staja başlamış.
Ha, okulun stajı. Görüyor musun, bana da haber vermiyor.
Sen mi geldin yine?
Kızım, o nasıl laf? Ben senin annenim.
Anneymiş. Onu bize sahip çıkarken gösterecektin.
Öykü öyle deme, o sizin anneniz.
Tamam anneanne, özür dilerim. İnşallah yine canımızı sıkmaz.
Gel babacığım. Gel buraya.
Neredesin baba? Çok korkuyorum.
Buradayım oğlum. Gelsene. Gelsene.
Seni çok özledim baba.
Ben de seni çok özledim oğlum. Özledim oğlum.
Bizi bir daha hiç bırakma baba.
Tabii ki bırakmayacağım oğlum. Ne oldu? Ben biricik baban. Korktun mu?
Hayır, hayır, sen benim babam olamazsın. Hayır, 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 hayır.
Ne oldu oğlum? Rüya gördün, kabus gördün. Terlemişsin oğlum.
Ne oldu? Bağırtılarınızdan çocuk da korktu.
Ya Rabbim ya Resulullah ya. Koca evde kazma küreği bulamıyorum ya.
Baba dedem bir yere kaldırmıştır.
Senin şu deden var ya zaten karışmasa hiçbir şey olmaz.
Bak baba görüyorsun, bana da hiç tat vermiyoruz. Ben de seninle geleyim ya.
Oğlum bizim derdimize bak, senin derdine bak. Benden çok o adamın lafını dinleyeceksin sen.
Bizim neden normal bir baba oğul ilişkimiz yok baba?
Vay. Çok beğenmiyorsan çıkar ananın yanına gidersin. Ben de çok bayılmıyorum sana. Boynumda zaten büyüksün.
Öyle demek ha. Ben sana hep yük mü oldum baba?
Tamam hemen mızıklama. Senin yüzünden evliliğim de bitti.
Şimdi ben miyim suçlu?
Tabii sensin suçlu. Senin yüzünden kadına res çektim. Dedim oğlum orada boynu bükük kalmasın. Bak şimdi senin yaptığına.
Özür dilerim baba, bunu bilmiyordum.
Senin bilmediğin daha çok şey var. Hadi neyse şu kazma küreği bulalım. Geç içeri.
Kabus mu gördün anneciğim?
Çok kötüydü anne.
Bakın çocuklar, Haydar'la barışma gibi bir niyetim var. Sizden de birazcık anlayış bekliyorum.
Anne sen ne diyorsun ya? O adam sapık resmen.
O nasıl konuşmak? Baban o senin.
Ne babası ya? Benim babam falan değil, tamam mı? Anne o adam bizden değerli mi, ondan vazgeçemiyorsun ya? Bizden çoktan vazgeçmiştir baksana.
O nasıl bir laf kızım? Sizler benim canımsınız. Beni de anlayın biraz. Yalnızlık Allah'a mahsustur.
Biz varız ya anne. Ben seni bırakmam.
Ah kara gözlü kuzum. Sabır yavrum. Birazcık bana zaman tanıyın.
Anne, sen o herifin seni nasıl parmağında oynattığını görmüyor musun? Bu kadar kör olamazsın ya.
Sen nasıl konuşuyorsun öyle? Öykü, özür dilerim.
Ulan, ulan bir dedektörle ortak oldun bize ha.
Bu dedektör ne kadar biliyor musun ki abi? Hem yüzde on pay verdin. Nedir ki?
Tabii canım, ben banker bulayım ya. Oğlum paçamızdan borç akıyor, borç.
E abi haritada bir şey gözükmüyor mu?
Ne bileyim oğlum, çınar mıdır, palmiye midir belli olmuyor ki.
Abi ne palmiyesi ya? Burası kordon mu?
Dur oğlum bakıyorum, çözeceğim işi.
Olmadı abi, haritayı çıkar. Telefonla define mi aranır ya?
Ne oldu? Yakınlaştırarak bakıyorduk. Oğlum hem haritayı şimdi kaybedersek kafayı yeriz. Milyonlarca para yatıyor orada. Aha burası galiba.
Burası mı gerçekten abi?
Oğlum baksana ötüyor. Hadi vur kazmayı.
Ya Allah.
Çok sıkma. Avuçları su toplar bak sonra.
Bugün ayın ışığı cebinde çay kaşığı.
Huzur oğlum hop. Sen de arabayı yıkamadın mı?
Sular kesilmiş, suyun gelmesini bekliyorum abi.
Neyse bırak arabayı yıkamayı. Gel içeri, işimiz var. Ses soluk var mı Haydar'dan?
Takipteyiz abi. Hatta Siverek'ten harita almış, define işindeymiş.
Bu heriften hiçbir şey olmaz. Kim kefil olmuştu buna?
Abi kimse. Sen babasının evi var diye verdin.
He, baba evi. Şu bir ziyarete gitsin bizimkiler.
Alsınlar mı abi?
Yo, önce kulağına bir su kaçıralım. Babası zaten bizim işimizi halleder.
Olur abi. Ben kaçayım abi.
Kaçma, Allah'ın emriyle git. Ha ha ha!
Çok sızlıyor.
Baba sen ne yaptın ki böyle?
Boş ver sen. Kalk şu kapıya bak kim gelmiş. Kim o demeden açma sakın kapıyı.
Tamam baba.
Oo, demek sen buradasın ha?
Ne oldu baba, hayırdır?
Hayırdır ha?
Baba sen ne yapıyorsun ya? Senin karşında çocuk mu var? Baba, baba lütfen. Bir şey mi oldu baba?
Senin yüzünden bu yaşta ölüp gideceğim oğlum.
Ne oldu baba? Ne oldu?
Ya iki tane adam geldi kahveye, bizi tehdit ediyorlar oğlum.
Dayı sen Haydar'ın babası mı oluyorsun?
He, lanet olsun öyle oluyorum.
Seninle konuşacağımız bir şey var dayı.
Tutan mı var, konuşun.
Kalkalım, burada eşin dostun duymasın şimdi.
Dayı önce bu kağıdı imzalayla sen.
O neymiş? Hem siz kim oluyorsunuz?
Oğlunun borcu var, ona mahsuben.
Varsa gidin ondan alın. Hem burası dağ başı mı?
Dayı sen bizi herhalde tanış zannediyorsun. Biz senin televizyonlarda izlediğin kötü adamlara benzemeyiz ha.
Senin karın, kızın, torunun ne varsa...
E ne olacak?
Otur dayıcım hele bir sakin ol. Sakin ol.
Şu gördüğün beyaz kağıda hepsinin ismini yazıp eks koyacağız.
Dayıcım sen şimdi düşün. İmza mı çoluk çocuğun mu?
Hadi biz gidelim, o kendi başına düşünsün birazcık.
Lanet kor şeytana.
Ay şerefsizler. Demek sana bunu söylediler ha. Ama ben de bunları onların yanına bırakırsam adam değilim.